Bak ama bir koyarken.
Hey, yo! Here come your monkey man. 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 Monkey, monkey, monkey all around the land.
Tamam. Tamam, bir tane yeter.
Herkese merhabalar.
Arkadaşlar merhaba merhaba merhaba. Şöyle bir.
Merhaba ses.
Çok oldu.
Kafe podcast'imize hoş geldiniz.
Aa, ne alaka lan?
Neyse. Ne haber?
Selam. Seninle sevişmiş miydik sayın dinleyen?
<laughs>
<laughs> Bir konu üzerine konuşalım bugün.
Söyle abi.
Peki sesini daha kalınlaştırabiliyor musun? Onun üzerine konuşalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Samimi İzmir'deyiz.
Herkesin cesetinde bir dolap vardır. Herkesin dolabında bir tane gardırop vardır.
Biz topiklere baştan belirledik aslında. Ses kalınlaştırmak mı daha itici yoksa bakışları böyle şey yapmak mı?
Ses kalınlaştırma bakışlarını...
Senle kendini kıyaslıyorsun. <laughs> Ben mi daha iğrenç bir şey yapıyorum, Atakan mı diye kendini rahatlatacak.
Hangimiz daha itici? Yoksa şaka kovalamak mı?
Harbiden ses bu arada.
<laughs> Yoksa şaka kovalamak mı?
Kanka ses daha fark edilen bir şey ya.
Sen ben sana şöyle konuşarak konuşuyorum. Tam bu da itici ama merhaba selam.
<laughs> Evet ya, çok kötü.
Kanka bir de mesela sesi değiştirdiğinde herkes fark eder. Bakışı baktığını fark eder yani.
Bir de zaten fark edilmeyecek mi? Sen eleman tipine bakıyorsun, sese bakıyorsun. Merhaba falan.
<laughs> Evet, çok kasıntı duruyor zaten yani.
Asrın Tok.
Çok itici.
Muhammed Akagündüz sesini değiştirmeyi unutuyor. <laughs> Öyle bir video vardı ya, Asrın Tok'un öyle bir videosu vardı.
Kızların yanında.
Şaka hatırlıyor musun?
Şöyle bir şey var. Ben mesela yani biri orada vardır diye ben şaka kovalamam yani. Ben normalde de kovalıyorum onu.
Ya evet, bir de sanki bu adam normalde çok ciddi birisi de amına koyayım.
Aynen.
Orada şaka yapıyor.
O çok kötü bak. Mesela ben Bla Bla ile şeyden geldi mi?
Mesela harbiden böyle modu falan düşük böyle bayılmışsın, bir kız geliyor. Lan beyler falan.
What the <laughs> şaklaman babuç yapıyorum hemen.
<laughs> Tahta bacakta yürüyor.
<laughs> Merhaba.
Şey, çantadan kıyafet.
Yeger'le bir şey takas etme. Oğlum dur lan zaten birini ya.
Mondial motosiklet.
Şunu benden al oğlum, bu benim değil. Yok bu da benim.
Hiç beklemiyordum amına koyayım. Bir araba.
Ahmet'in tamirci şakasına yarılması peki.
Abi ben tahmin.
İyi şeyleri bulmak için zamana ihtiyacı var çocuğun.
Neyden mutlu?
Aa, harbiden iyi şeyleri düşünemiyorum. Biraz düşünebilir miyim?
Hayatında şu an iyi giden şeyler.
Kanka. Aa. <laughs> Yok ki amına koyayım.
Çok dramatik oldu lan bu.
Abi hayır, yok yok. Andan keyif almaya bakıyorum şu anda ya. Andan çok keyif alıyorum.
Ne ama anı yakalıyorum yarram, ne anı yakalıyorum?
Yani hani ne kadar mutsuz olsam da keyfim yerinde yani.
Alıyor musun?
Mutsuzum ama keyfim yerinde.
Sen peki Atakan? Senin keyifli...
Ya benim ne var? Keyif aldım. Yani bir şeyin bilmiyorum.
Dönüyorum eve onunla, bilmeden adını, bilmeden adımı.
Yani elimiz ayağımız tutuyor. Madem bak. Tamam ben şöyle yapayım. Arada bir gözünü kısın ha.
Ya şey mesela ben mesela hani bla bla ile geldim ya Balıkesir'den buraya. Adam böyle şey falan. Böyle küfür ediyor, şey basıyor, kornaya basana küfür ediyor bilmem ne falan filan. Balıkesir'de de kız binecek bir tane, tamam mı? Kız bindi böyle bir şakalar bir şakalar falan. Ama böyle kalitesiz eleman şakası var ya, kendi makara zanneden. Şakayı abartarak komikleştirmeye çalışmak, anladın mı? Ki ortada şaka bile yok ama.
Bir de adam orada sosyalleştiğini düşünüyor yani.
Sonra bir de şey evet.
O çok itici bir şey.
Hayır sonra şey yapıyor. Bak bak korktu orospu çocuğu falan filan yapıyor, tamam mı? Kız bindi böyle yapıyor.
Kız gelince kibarlaşıyor.
Bir ara ani fren yaptı. Has siktir falan dedi. Pardon ya kusura bakma falan dedi kıza.
Elledi bir de.
Yemin ediyorum. Aşağılık bir elemandı ya.
Peki.
Ama böyle o kadar mal mal muhabbet açmaya çalışıyor ki geri zekalı orospu. Hiç yani sormadan, anladın mı?
Aynen bizi çekiyor.
Başkasının kamerası bizi çekiyor ama.
Karın mimi gördün mü?
Ağlıyordun oğlum az önce.
Neyden mutlusun abi sen? Mutlu olduğun şey ne ya? Ciddi. Hayır yani. Ölü kıyafeti falan. Ölü adam falan. Ölmüş dayısının kıyafeti falan.
Şakaları tekrar baştan yapıyorum.
Ne, ben ne demiştim orada?
Ya işte. <laughs> Yazıyor.
Ben ne demiştim orada?
Şaka zannediyor ya onu.
Kanka o şaka değildi.
Şaka zannettiğin şeyleri tekrar söyle.
Söyle hayat.
<laughs>
Şaka. Ay, bir kişilik yeriniz var mı ya?
Bundan bahsetmek istiyorum. Tek başına klaba gitmek neden senin için yanlış bir algı?
Aa.
Oğlum niye club'da tek başına ne yapacak?
Neden abi?
Ya bu da her şey acil.
Neden abi? Ben bunu dinlemek istiyorum yani. Bence daha doğru bir hareket abi bu.
Çok saçma değil mi abi tek başına?
Daha özgüvenli bir hareket.
Tek başına sinema.
Tek başına.
Okey.
Ben ömrüm boyunca gittim ama 200 kere gitmişim.
Tek başına klaba gitmek ya kekoluk ya abazalık.
Aciz.
Mesela
Tek başına kalmayı çok para ezersin yani demektir. Yanında bir tane kız da.
Bilmiyorum ben.
yo bence mesela tek başına konsere gitmek.
Bence
Saçma.
O da o çok saçma ya. Ama
tek
Hayır gerek yok.
o ne biliyor musun kanka? Hayır.
ne demek abi? Tek başıma Hayko'ya gittim lan.
Çok fazla insanla tanışabilirsin ya orada.
Mükemmeldi.
Saçma.
Çok mükemmeldi.
Ne yaptın? Tek başına dans ettin mi?
Ne de Hayko lan. Tek başıma Hayko.
Ama şöyle bir şey var kanka.
Bağıra bağıra Hayko söyledim.
Mesela birisiyle gideceksin, tamam mı? Yanında birkaç kişi arkadaşın var. Arkadaşınla da eğleneceksin ama tek başına gittiğin zaman oradan oraya gidebilirsin. Oradan oraya gidebilirsin.
Ama
Bir şey değil mi?
Arkadaşın falan.
mesela kanka arkadaşların olunca da o mesela arkadaşının eğlenmesi de seni hype ediyor ya.
Evet.
Evet evet.
Ha, tamam.
Doğru da başka birine mesela bana ne ama?
Ama gerçekten şey bence açıkçası. Bir yere yalnız başına gidebilmek mesela sen şu an dedin ya tek başına klaba gitmek acizlik diye.
Ha,
Tekila hayır, tekila alırım.
Bunu senin bilinçaltına yetiştirme tarzın sonuçta böyle sunuyor. Tek başına klaba gitmeyi denedin mi? Denesen belki çok güzel bir şey çıkabilir abi.
Gene saçma olur ya.
İstemiyorum.
En son ne zaman tek başına bara gittin?
Hiç.
Mavi yakalılardan çok hoşlanmıyorum ve
Bundan yani.
ben <laughs> bir insanın gerçekten mavi yakalı olmasını işte katlanamıyorum.
Aşçı. <laughs> Katlanamıyorum.
Hoşuma da gitmiyor.
Benim de çok şarjım yok. Podcast'i hızlı tutalım beyler.
Hadi konuşun hızlı da.
Hızlı hızlı şaka yapıyorum.
Bu eve sen beyaz ışık takarım amına çakarım yumruğu. Şöyle bir yerde oturmak ister miydin şöyle?
Bence kıyak ya buralar. Sakin falan.
Ev çok eski ama.
Bir yaştan sonra sarmaz artık ya. Hani buraya ya adapte olacaksın ya da böyle
Ev çok eski.
Hemen bir yaştan sonrasını düşünüyor ya amına.
Ama şurası olur mesela.
Bir otur bir amına koyayım.
mavi yakalı olamazsın yani.
Orası bir çocuğu 10 bin lira kartına yüklüyordu.
Mavi yakalı olamazsın.
10 bin kartına, İzban kartına 10 bin lira yüklüyordum 15 dakikada.
Oğlum o çok mantıklı bu arada. Siz biraz düşünün onu ya.
Bak hala mantıklı diyor.
Kanka
Kanka 10 bin lira.
Konuyu açsana.
eninde sonunda.
10 bin lira ya İzban kartına yükleyecekler ya da 5 bin lira cash nakit verecekler. Devam et.
Kanka zaten
Mami 10 bin liraya yani ulaşım kartını 10 bin liraya yüklemeye tercih ediyor. Biz 5 bin lira cash.
oğlum bir noktada yine 10 bin lira karta vermiş olacaksın yani.
Abi hiç nakitim yok ki ya. Kart var. Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Yani bu Atakan da herkese hiç nakitim yok falan filan diyor.
Hayat
Adam post makinesi çıkarsa şurada.
Ama en kolay kaçma yöntemi değil mi? Adam hem aciz olarak hissettirmiyorum.
Evet.
Ha eyvallah eyvallah da demiyorum. Abi de şeyim yok.
bende de yok diyorum ben.
Kanka şey falan böyle mesela
<laughs> Bir anda başlıyoruz beraber yapıyoruz değil mi?
Oturuyorlar.
şey bana kötü geliyor zaten ya.
<laughs> Dertleşiyor.
Mesela masaya biri geliyor. Mesela peçete satıyor çocuk, tamam mı? Geliyor masaya. Görmemezlikten gelme de bana kötü geliyor.
Çok oğlum adam orada belki bir şey satıyor harbiden. Dilenmiyor yani. O adamı dilendirmiş gibi hissetmek kötü olur.
Ki zaten dilenmemiş olmak için satmıyor mu?
Ama dileniyor bu arada.
Dileniyor evet.
Yani bunu kapatamazsın.
Adam geldi geri.
Şey daha kötü ya mesela hani
<laughs> Biz de bu ağlayarak şey demiş. Dilenmiyorum. <laughs>
parasını verip ürünü de almamak böyle daha kötü bence.
Yine lan öyle.
Ama var ya paraya para demiyorlar ha bence.
Yok be, bir sik kazandıkları sanmıyorum bak.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bir kere nerede İstanbul'da falan adam para üstü çıkaracaktı.
Sattım.
Şöyle bir para çıkardı cebinden kanka.
Sattım dese daha iyi değil mi? Lan bir gün yaptım 10 bin lira kazandım.
Ve umarım elbet bir gün ulan amına kodumun hayatı seni yeneceğim.
Mesela spiritüel şeylere falan karşı böyle bir temelli bir inancım yok ya. O yüzden mesela bazı şeyler öyle bir tesadüf geliyor ki.
Nasıl spiritüel şey dediğin her şey?
Yok amına kodum.
Oğlum nasıl?
Spiritüele inanan bence biraz salaktır ya. Kusura bakma.
Kanka bak bir nokta o kadar salak değildir.
Abi işte.
<laughs> Savunmanın saçmalığını en başına.
Sokrates'in savunması amına.
Oğlum her dine inananlar zaten salaktır bir noktada yani.
Kanka o kadar da salak değilim ya. Kanka inanç mekanizması her şeye inanan salak diyebilirsin sen inanmıyorsan.
Her dine.
Evet.
O boş. Ben mesela inanana salak demiyorum.
Ben de demiyorum bu arada.
Ama
Diyorsun demin dedim.
Hayır. Spiritüele inanan salak diyorum.
tamam diyorsun işte.
Ben geçen sene erk hayvanı bulmadın mı lan?
Erk hayvanı buldu.
Ben sen Maya erk hayvanı bulmadın mı?
Erk hayvanımı senin ben amına koyarım ha. <laughs>
Sen panter benim erk hayvanı değil.
Neydi? Beyaz panter çıkmış.
Bir aydır gezmiyor muyum lan etrafta?
Şöyle merakçı yaptım.
<laughs> Merak lan not bile aldın oraya bak.
Merak. <laughs>
Maya'nın erk hayvanı arı. <laughs> Benimki panter.
Kötü ne zaman öğrendiniz kötü?
Amına kodum.
Sen aşağılık bir insansın.
Muhammed'in işte at. Bir de şeydi. Ya ilk başta panterden önce bir sincap çıktı. <laughs> Sincap sandım.
Nereden bakıyor? E-Devlet'ten mi? Nereden?
Yok, biz bayağı bir saat yattık böyle.
Yattık böyle meditasyona geçiyorsun.
Ayağını
Ben bunu duymak istiyorum ya. Ben sıfır cahil bir adamım. Bunu bana baştan anlat.
Karanlık bir odada işte benim odamda. Ben Maya, Atakan yatıyoruz.
Yatıyoruz. 3 kişiyiz. Uyuduk.
Atakan da biraz psikoloğa falan bağlanmıştı ya arada.
Atakan uyuyor, Mami ile Maya uyuyor.
Amına.
Öyle oldu zaten.
Bak öyle oldu diyor.
Ya ben <laughs> şöyle.
Benimki arı arı. <laughs>
Arı arı.
Kanka benimki arıyor. Seninki ne çıktı?
At benimki at.
Benimki sincap. Açma açma daha gözünü açma. Arayacağız sana.
Daha bulamadık, biraz daha bak. Mal ya o çocuk.
Ama utandın mı kameradan?
Utandım. Utanıyorum ben kameradan.
O gülüşü at bakayım kameraya. Kanka onu yapma ya.
Belki de derin depresyonda olup farkında da olmayabilirim.
Biraz daha geriden al böyle üzerine konuş.
Ya karı da burada soruyorsun. <laughs> Çok <laughs> o oyunculuk.
Ben sana paslayayım, sen cevap ver. Amına koyayım neyi çekebilir falan yapayım ben.
Hayır ben ne diyeceğim?
Hani harbi bu başka hani yok bizi çekiyor falan hani. Yok bizim değil amına koyayım bizi çekiyor.
Karı da soruyor telefon. <laughs> Ya niye olmadı? Tamam bu iyi bence.
Bakalım şimdi. Ya bakalım. Ya bizim damar. SMA'lı çocuklar hakkında yani anneler hakkında ne düşünüyorsun? SMA'lı Diyarbakır anneleri ve SMA'lı çocuk anneleri.
Ne Diyarbakır?
Kanka Diyarbakır anneleri bambaşka bir şey oğlum.
<laughs> Hayır.
Diyarbakır.
Cumartesi anneleri.
Cumartesi anneleri. Hayır, SMA'lı çocuk annelerinin megafonla Taksim'de bağırması hakkında düşünceleriniz.
Bir de mesela herkesin kendi standı var ya. Ben para vermek istesem kime vereceğim para?
İşgal etme lan burayı diyor konuyu.
Bir de şöyle bir şey var. Hadi mesela dark konular. Yani mesela diyelim olabilir ya mesela o olasılıklı yani SMA'lı çocuk.
Ama bunu niye bunun devlet çözmesi lazım değil mi mesela?
Kanka devlet ama mesela ben onun mantığını da anlamıyorum. 2.2 milyon euro ilaca istiyorlar.
Sen onu mesela nasıl metrobüste toplayacaksın ki?
Bir çocuk için istenilen para bu.
Metrobüste bir stand açarak nasıl toplayacaksın o parayı?
Evet 2.2 ama bir de şey var Instagram mesela valilik onaylı Instagram hesabı falan filan koyuyorlar ya.
Kaç tane çocuk SMA'lı oluyor?
Kanka çok var ya.
O
Bu arada bu SMA'nın sebebi şey değil mi? Akraba evliliği değil mi?
Ha şeyde öncesinden anlaşılıyor test yaparak.
Amına koyayım niye o zaman akrabanla sevişiyorsun yani?
İşte.
metrobüste tramvayda falan para atanlar var ya, tam bence bir ego mastürbasyon ya.
Ama kanka doğmuş yani ondan sonra da geri dönüş. Ne?
Metrobüste falan para atanlar, 5-10 lira atanlar. Ne kanka o yani? Ne yardım ediyor?
Kanka bir şey söyleyeceğim onu da öyle diyemezsin ya.
Nasıl?
Ben ama şeye karşıyım ya. O yani sevişme akrabanla amına koyayım. Bana geliyor yani.
Sikme kuzenini falan.
Evet.
Hani bir şey muhabbeti var.
Ben mi sıktım?
Kanka şöyle bir şey var bak.
Bu daha
Ben mi siktim?
Instagram'da
şarkı kanka, bu daha kötü
Hayır şey diyormuşum.
<laughs>
ya.
Ben mi siktim lan akrabamı? Hadi lan yürü. Atmıyorum 5 lira.
Hayır şey 5 lira bile 5 lira için dediği lafa bak.
Ay 5 lira için aşağılıyorum.
Sireni yaşıyor bu arada.
Ben kendimi şu an aciz bir adam olarak hissediyorum.
Çok çok mutlu oldum. Bu sene içerisinde kendimi en dipte hissettiğim seviyelerde olduğum için biraz daha tetiklendim, bir şeyler yapayım falan oldum ama yani çok da iyi bir noktada değilsin.
Türlü telefon.
Mesela valilik onaylı Instagram hesabı falan filan yazıyorlar. Sonra böyle bağış barı koymuşlar mesela %60. Oğlum mesela 2.2 milyon euro %78 toplandı diyor. 1.8 milyon euro nereden topladınız amına koyayım?
Bu arada şey mi acaba? <laughs> Bir
<laughs> Çok ilginç.
Twitch yayında aşama var mıdır acaba Sevim abi?
Türkiye'den. Vardır. Oğlum TikTok açan var ya.
Oğlum her şey var. Kanka her şey, her yayını açan var.
Ama TikTok'ta mesela şey gül atın. Hani amına koyayım.
<laughs> Bir kolaydan şey.
Farklı bir isim koysanız onun için ya.
Her bir de ben de çok daha sert şeyler söylerim de.
Oğluma yat atın falan.
Şimdi mesela o çocuğa <laughs> 2.2 milyon euro veriyorsun, tamam mı?
Kamera açık.
Çocuk sonra bunun gibi bir şey oluyor ama.
<laughs>
Şaka şaka.
Ama 2.2 milyonluk bir hata mıdır akrabanla seks yapman?
Yok. Kanka şöyle bir şey var. Ama şimdi ana baba olma psikolojisini bilmiyorsun ya. Çocuğun olacak ölüme mi terk edeceksin amına koyayım?
Ama amına koyayım bir araştırırsın ya. Ben hani seks yapmadım.
Ölüyor kanka bu arada.
Tamam abi ölüyor eyvallah da ben seks yapmadan önce bak.
Ama ilaç bu arada ilacın %100 garantisi de yokmuş. Öyle bir şey de var.
Ya da mesela diyelim hani o parayı topladın falan çocuk büyüdü dediği gibi. Bir terörist falan oldu böyle. THKPC falan abi.
Ne oldu? Ne?
Terörist oldu. Ben ne yapacaksınız kanka? Mesela o durumda bilemezsin.
Kanka şöyle bir şey var. Mesela parayı topladın tamam. %90'dasın falan. 2 milyon euro toplanmışsın. 200 bin euro kalmış mesela. Çocuk ölüyor.
Ya da onu siktir et. Yani babanın bir şeyi kalır mı? Hani aklı çelinir mi? Hani ulan ya hanım.
Yapmasak mı ya?
<laughs>
<laughs>
Mami 2 milyon euro ulan şunun yarısını kırmızıya bassam.
Hanım hani. <laughs> Hayır hayır. Ya hanım hani risk de var şimdi bilemedik hanım.
Yarısını kartı yüklesem yarısı.
2 milyon euro var.
Mami 1 milyon euroyu İzban karta yüklüyor.
Gidip Norveç'e mi yerleşsek <laughs> çocuğu siktir edip.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şey falan böyle. Mesela 2.1 milyon euro toplanmış tamam mı? Böyle 100 bin dolar falan 100 bin euro falan kalmış. Ulan evde böyle akşam birbirinin gözünün içine bakıyorlar. Evde böyle paraya yaklaştıkça böyle sessizleşiyor ev tamam mı? Ağlamalar mı ağlamalar kesiliyor.
<laughs> Ya da şey mesela bir tane Norveç'te elemanla konuşuyorsun. İşte nasıl geldiniz buraya? Ya biz Norveç şeyde SMA çocuğumuz vardı. Ya biz öldürdük ya. Hani buraya geldik yaşadık.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
<laughs> O parayı kullandık.
Şöyle bir şey var mı bu arada? Mesela diyelim 2 milyon euro topladılar tamam mı?
Ama çocuğa ilaç almadılar yani. Bunu
Vardır.
şey yapan, kontrol eden biri var mı yani?
Vardır. Menekçisi vardır yani. Bence vardır.
Var mıdır?
O kadar para topluyorsun yani.
Kanka şöyle bir de az buz para değil 2.2 milyon diyor amına koyayım.
Oğlum 2 milyon euro bir de kanka.
70 milyon.
Bu doğru
50 milyon.
70 milyon TL diyor işte.
mu harbiden bu?
Evet kanka 2.2 milyon euro. Oğlum 50 milyon TL.
Bak bunu 1 milyon kişi izleyecek. Doğru söyle ama. 2.2 milyon mu?
Ya bir bakalım, şu an emin olamadım. Ama öyle bir şeydi yani.
Sapık gibi amına. Allah'ım çok güzel bir sahne gerçekleşti. Martı geçti tam şu aradan.
Ben size bir tane telefondan video göstereceğim. Böyle gece kuşların böyle koşuşu falan, uçuşu koşuşu.
<laughs> Müthişmiş o gün. Kuşlar koşuyor.
Kendini meyve suyu zannediyor.
<laughs>
Ne diyecektim? Ne diyordum? Diyelim mesela hani 2.1 milyona geldi çocuk öldü mesela. Ne oluyor o para?
Onu da diğer SMA'lara veriyorlar.
Bence bu tane devlet alıyor ya.
Kanka bence yani.
Bence devlet <laughs> bir daha diğer SMA'la çekiliş mi verecekler amına?
Yok yok. Hayır kanka işte bir diğer SMA'lara aktarıyorlar diye biliyorum ben.
Hayır o ailenin parası değil mi o sonuçta?
Hayır kanka.
Hayır abi ne alaka aileye ben o parayı aileye vermiyorum ki. SMA ilacına veriyorum parayı.
Oğlum ona şöyle yapar kanka.
Tamam da o ailenin IBAN'ını atıyorsun oğlum.
Tamam da ama SMA ilacı al diye atıyorum.
Öyle bir şey olsa kanka emin ol millet bilerek SMA'lı çocuk doğurturdu o parayı toplamak için.
Kendine git amına koyayım Range Rover al diye atmıyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim. Fake bu arada mesela SMA'lı bir çocuk fotoğrafıyla stand açsan kim ne bilecek ki?
Yapanlar vardır illa yakalanıyordur yani.
Oğlum mesela polis gidip mesela SMA'lı standları gezip şey yapıyor mu yani?
Ya devlet bu kadar salak değildir bence ya, illa yapıyor.
Kontrol ediyor mu? Kanka devlet bence yani çok da akıllı da değil de.
Salak ama yani. Ama bu hayır parasını çaldırmaz yani anladın mı?
Oğlum devlet vermiyor ki parayı. Halk veriyor.
Ama şöyle ortada para var.
Devlete gidecek para kanka.
2.2 milyon lira var amına koyayım. Devlet şey demez yani.
Devlet ona konmayı da bilir diyor.
Her türlü ha. Devlet konar ona yani.
Devlet alıp bir SMA'lı çocuklara verip deyip devlet göbeğindiriyor.
Hadi hadi gidin ya. Biz vereceğiz. <laughs> Ya bu çok güzel ama ya.
Ya ama bir şey söyleyeceğim yani.
Sarar mı?
Sana aynen kanka.
Hayır evet. Ama yazarız oğlum başına. Bir şey yazarız yani. O kadar yani biz mecbur mu?
Şey yani ciddi değiliz bilmem ne geyik için falan.
Ha evet. Bence yazılı yani. Muhabbetlerin hiçbiri ciddi değildir. Makarasına yapılıyordur falan dersin.
Parodi falan yazarsak.
Parodi değil ama ne koyayım. Parodilik bir dalga yok da.
Ya hayır parodi deyince şey oluyor ya. Hani he o zaman her şeyi söyleyebilirim falan.
Bence bunun başına yazabiliriz ya. Böyle bir hani ciddi bir hiçbir söylenen şeyi ciddiye almayınız gerekiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Aynen kanka bizi götümüzden sikmeyin.
Ya bunu baban gibi izlersen ne yapacaksın?
Ne? Bak beraber içeceğiz.
Ama bunu kayıttasın şu an. Haberin de olsun yani.
Yapacak bir şey yok.
Merhaba.
Nereye geldik? 10.000 TL nakit. 10.000 TL kart.
He muhabbet nereye gitti ama?
10.000 lira aynı muhabbete.
İlla onu aşağılayalım istiyor yani.
Hayır kanka bak.
Senin ha söyle.
Bir noktada yine 10.000 lira karta vereceksiniz yani. Bunu İzmir kart.
Oğlum nereden biliyorsun? Sen şu ana kadar sen İzmir kartına kaç para yüklemişsin tahmini?
Hayır onu siktir. Tam o zaman hayır. Sana şu an normal ben 5.000 lira cebimden çıkarıp versem İzban kartına mı atacaksın?
Hayır.
E amına koyayım. 10.000 lirayı niye hani 5.000 almayıp da 10.000'i abi dursun diyorsun.
Ama öyle bir opsiyon.
Ölene kadar.
Ha daha fazla para kartıma girmiş olur.
Daha fazla para ya.
Tamam da kanka.
Tamam saçma ama yani.
O 10 bin lira bir hesap et ya.
Kanka niye sen 5
Ne sıklıkla kart basıyorsun yani?
3 sene basmam bir daha. 3 sene 3 sene para vermem.
Tam 3 sene otobüse yani belki binmeyeceksin.
Kanka belki çok kullanıyorsun yani liranı.
Bir şey söyleyeceğim. Mami mesela İstanbul'a dönüyor seneye, tamam mı? İzmir kartında 7000 lira kalıyor.
Ne İzmir'e gelip basacağım mı yani? Ya. <laughs>
Mal.
<laughs> Bunu nakiti çevirebiliyoruz falan.
Çeviremezsin. Lan çevirebilsen mal sorulur mu öyle bir soru?
Yani çevirebilsen 10 bini seçersin zaten.
Ben yine 10.000 mantıklı bence.
Çiçeği gibisin sen Firuze.
Hala bak. Ama 5000 lira alıp keş bir şey yapabilirsin, anladın mı? Gerçi ne yapacaksın ki ama?
Kırmızı.
<laughs> Borcunun %3'ünü kapatırsın.
%50 %50 kırmızı.
Kanka kafanı çeksene. Tiyatroya giden kızı azıyorum.
Evet ya kanka vallahi ya.
Altında ne yazıyor? Sen tiyatroya gitmiyorsun.
Ama giden kız azıyor.
Ne alaka oğlum, tiyatro niye
Ben bu arada şakasız.
Kanka ya
muhafazacı bir şey olsun?
Kanka biraz entel dantel ya.
kültürlü muhabbeti. Ama mesela sen öyle değilsen niye onu azasın?
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet amına koyayım, bu çok yapmacık bir şey.
Eyvallah.
Ha, yükseltti mi?
Şey beni yükseltiyor. Ben tamam. Elektro gitar çalıyorum. <laughs> Parantez içi. Elektro gitar çalan kız aurası var ya. Net ama.
Ben şöyle düşünmüyorum.
Ben de öyle. Ben öyle hissediyorum.
Bende de hiç yok baba ya, yüzünü yapan karı çok iyi yok yani.
Ama bak bir Çok iyidir değil.
Ben sapyoseksüelmişim ben.
Elektro gitar çalan kızı ben bir seviye üste koyuyorum. Yani fiziken çirkin olsun önemli değil yani. Geri zekalı.
Aa aynen kanka, fiziken çirkin olsun elektro gitar çözer.
Amına koyayım bağlama çalsa engellersin.
O bak mesela sana Orospu
<laughs> Amına koyayım oğlum.
Ya da mesela taş gibi kız bağlama çalıyor, Ahmet siktir git bağlama dinliyor.
benim sana demeye çalıştığım şey şu.
Yoruma yazıyor orospu köylü.
<laughs> Onda üçlük bir kız.
Gitme şatak taşıyor.
Kıvırcık Ali ananı mı sikti? <laughs>
<laughs> Onda üçlük bir kız. Elektro gitar çalıyorsa onda beşe çıkıyor benim için. Anlatabiliyor muyum?
5'e çıkıyor ama.
Evet tamam.
İki mi oğlum, iki bir şey mi? Tiyatro izliyorsa vallahi benim için 3'ten 10'a bile çıkar ya.
Ya siktir git amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Bir Hamlet oynasın, bir Shakespeare.
<laughs> Bana bir Hamlet'in oyunundan ders aldığın şeyi anlatır mısın şurada?
Kanka işte anlatsın bana tiyatro neymiş. Ben çok ilgim yok ya.
Aha tamam pardon.
Öyledir böyledir bir şeyler söylesin.
Tamam özür dilerim.
Beyler ben doydum leblebi yemekten.
Hani şeyi görürsün.
Kızı sen mi siktin lan?
Evet ben.
<laughs>
Sarhoş.
Oğlum ben saçımı kısa kestim diye biraz pişman oldum ya.
Çeksene bak bak bak. Bak bak karı kız.
Ben nasıl yapıyorum göstersene bir.
Ben bir ara yazın bıyığı kestim ya.
Bir insan baltayla öldürülmeye hak edecek ne yapabilir?
Baltayla nasıl öldürülür?
Baya ağzını burnunu parçalamaca. Bacaklarını parçalamaca.
Oğlum palayla böyle kafasını kesme falan videoları vardı.
Mesela.
Pedofili mesela. Bence pedofili.
Sence hak ediyor mu bunu yani?
Evet, pedofili hak ediyor. Ama çok pedofili mesela böyle. Hani
Pedofili. <laughs>
kanka hayır.
Az pedofili şey oluyor. 17'sine girecek kızı sikince.
Hayır. Az pedofili gıdıklayan mı?
<laughs> Hayır.
Hayır oğlum.
Biraz beklemede kalın. Hayatı yaşatacağım. 5 dakika sonra.
5 dakika, 5 dakika sadece.
5 dakika sonra sizdeyiz ama. Yani kadınlar orospu çocuğu diyemez mi?
Onların da kaçak şeyleri var bu arada. Onun da dolandırıcılığı var.
Ne?
Mesela aynı fake kuruyorlar gene. Mesela istediğin kullanıcı adını soyadını gir, gene giriyor hesaba.
Oha.
Sonra canlı desteğe bağlanıyorsun. Ya diyorsun hani benim bakiyem vardı ne oldu falan filan. Diyor ki siz yatırın biz size geri yatıracağız falan filan. Orada bir sosyal mühendislik. Seni sikiyorlar öyle işte. Ya bunun da dolandırıcılığı var.
Anladım anladım. Ha, sitenin birebir kopyasını mı yapıyor?
Birebir kopyasını yapıyor ama user olarak ne yazarsan yaz mesela. Öyle öyle yap. Şifreyi de at.
Sen de kendinkini giriyorsun.
Ha, sen de kendininkini giriyorsun zaten. Hem oradan senin o hesabını çalıyor hem de buraya para yükletiyor. Hem de oradan CC yapıyor.
<laughs>
Yani ananın amına koyuyor.
Sen benim kartım silinmiş diye oraya kartını giriyorsun tekrar. <laughs> Yani sahte kumar sitesinden de dolandırılırsan yani duble mallık amına.
Ya bir de polise gidip diyemiyorsun, anladın mı orada yani?
Evet.
Beni
Abi ben sahte kaçak kumar oynayacaktım. Kartımı çaldılar.
işte bu dayı dolandırma muhabbet de öyle mesela. Dayı dolandırıyorlar. Herif gidemiyor yani.
Biraz da ondan bahsedelim ya podcast'imizde.
<laughs> Yani adam gidip şey yapamıyor, anladın mı? Abi ben
Abi ben karımı dolandırıyordum.
<laughs> mesela.
Para kaptırdım.
Asla yani.
İyi halt yedin amına.
Hadi diyelim bir tane. Onu arayalım mı, numarası var mı?
Adam onu yapıyor olmaktan bile utanıyor yani, sana şey yapıyor, tamam mı? Anonim yazıyor falan. O adam gidip polise söylemez yani.
Yani.
Dolandırıcıların motivasyonu.
Boş muhabbet kısaca yani.
Yapmayın oğlum, yapmayın.
Ben dönüp baktığımda kamerayı orada görmezsem peki?
Yapmayın yapmayın. Ananı sikeyim.
Adam evde yükler podcast'i internete.
Kanka ses dosyasınız alsınız da. Kapat artık. En sevdiğiniz küfür ne? Şu mastürbasyona cacık diyorlar ya 30 lira.
Abi ben onu senden duydum bu arada.
Nasıl duymadınız abi? Cacık yapıyorum diyorlar.
Ben de duymadım ya.
Küfür yerine geçen böyle hani küfür değil ama kelime ama küfür olarak kullanılıyor.
Sen duydun mu cacık yapmak?
Yok.
Cacık 31.
Mesela küfürler, pipet mesela.
Şey mesela küfür olmayan ama küfür gibi gelen.
Kes lan pipet.
Fakirlik konusu açıldı. Çocuk da küfür edecek bunu. Aşağıda şey diyor. İşte çocuğu tanımıyorum ben. Mami odaya girdi ya. İşte ben bunu geçen diye dürümcüye götürdüm diye et dürüm söyledim. Yanmış tavuk sandı orospu çocuğu diyor. <laughs> O kadar yani güzel küfür ki.
Cahil.
Bizim show ta tak tak ta ta bizim show ta tak tak ta ta bizim show ta tak tak ta ta
Ha, hızlı Ahmet'e zoom.
Merhaba, ben Ozan Ak.
bizim show. Ben Özel Akkan.
Bugün yanımızda Alien Oy oy oy.
Merhaba. Konuşsana orospu.
Mesela ben bunu normal bulmuyorum. Ben bunu reddetmeyi daha çok...
Tamam, normal değil zaten. Bu seni yücelten bir şey.
Tamam ben o konumda olduğumda daha önce oldum
Bu seni yüceltiyor kanka.
Ulan senin de ananı sikeyim.
o konumda.
Ahmet'in Ahmet kafası sikince ben.
O konumda oldum. <laughs> Amına kodum.
Şey diyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ahmet diğer bölümde olmayacak. <laughs>
Kat Ahmet yok. Biz varız.
Blur atıyor oğlum.
Ya, amına kodumu çocukları ne zaman benim sesim baskınlık kuracak?
Ahmet konuşsun.
5 sene edindiğim
Konuş Isaac, konuş.
ciddi ilişkinde bulunan insanı arkadaşlarınla tanıştırmamalısın. Net abi bu.
Niye?
Niye oğlum?
Tanıştırmamalısın.
Oha amına koyayım.
Net yani.
Oha, bence çok radikal bir şey söylüyorsun.
Sebebi ne? Sebebi
Hayır. Sadece ismen tanımalı. Senin hakkında karşı tarafın aynen neyse seni belli bir statüye oturtur ve o tanıştırdığın arkadaşla belli bir samimiyetten sonra seni otomatikman o seviyeye çeker.
Siktir git lan. Hoppa. Bence kapatalım ya.